Kimseye kızmıyorum, kimseye darılmıyorum ama bir açıklama yapmam lazım. Şimdi tabii ki bizi izleyen veya içerikleri takip eden herkesin zeka düzeyi aynı değil ya da aynı zekaya sahip değil diyelim. Daha fazlasını söylemek isterdim ama e, yayıncılık ilkeleri gereği söylemek istemiyorum. Videolarımdan bir tanesine yorum yapmışlar. Küfür yazmışlar. E, çocuklar depremle alay ediyor diye. İşte zeka düzeyi diye bunlardan bahsediyorum. Ben bile eve girdiğim zaman ya da dışarı çıktığım zaman hala iş yerinde de öyle. Şu anda oturduğum yerde bile e, sanki sallanıyormuşum gibi hissediyorum ya da her an yine bir deprem olacakmış gibi bir tedirginlik içerisindeyim. Tabii ki benim eşim ve küçük yaşta çocuklarım, on sekiz yaşın altında çocuklarım nasıl etkilendiler? Kendimden yola çıkarak tahmin edebiliyorum. Daha kötü etkilenmişlerdir ki etkilendiler, biliyorum ben bunu. En azından bir normalleşme süreci yaşansın diye doğum günü pastası, doğum günü kutlaması, ya deprem var da ne olmuş canım, işte bir doğum günü de kutlayamayacak mıyız gibi şakalarla, esprilerle çocuklarımın psikolojisini ayakta tutmaya çalışıyorum. Zeka düzeyi ortalama olan arkadaşlarım beni anlayacaktır. Bu açıklamayı yapmak zorunda kaldım. Ama istediğiniz gibi yorumlara yine küfür yazabilirsiniz. Teşekkür ederim.